Söylenilen stokçuluk vesaire sanayide öyle bir şey yok. Millet malı bulsa stoklayacak ama malı bulamıyor.
Dolar kurundaki artış dolayısıyla otomobil yedek parçalarında fiyat artışı yaşanırken otomobil tamircilerinin yedek parça tedarikçilerinin yedek parçaları stokladığını söylemelerine karşı yedek parça tedarikçilerinden cevap geldi. Piyasada stokçuluğun olmadığını ifade eden yedek parça işletme sahibi Faik Güldal, kurun belirsizliğinden dolayı piyasada çalkalanmaların yaşandığını belirtti.
Çünkü sebebi bir araç 80 bin kalemden üretiliyor ortalama ve bunun en az 1000 kalemi bizim gibi yedek parçacılar da elinde bulunduruyor. Bunu bir yedek parçacı bunu stokçuluk yapabilmesi için en hızlı giden kaleminden çok çeşitli alabilmesi lazım. Alabilmesi için de böyle büyük bir deposu lazım. Bu yedek parçada imkansız gibi bir şey. Ama derseniz ki abi piyasa neden yükseliyor derseniz kurun belirsizliğinden dolayı piyasa ciddi bir artış yapıyor. Mesela bugün ben ürünü satıyorum. Ertesi gün almaya kalktığım zaman toptancıda zarar ediyorum. Bu da neden oldu? Kurun belirsizliğinden dolayı zarar ediyoruz.
Kur hareketlerinden dolayı ithalatta sıkıntı yaşandığını dile getiren oto yedek parça toptan tedarikçisi Erkan Yılmaz, yerli üretim yapan firmalarında ham madde bulamadığını söyledi.
Şu anda sanayimizde stoklama gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü ürünlerimiz yok. İthalat ve ihracatta sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle ithalatta euro, dolar ve hareketinden dolayı. Yerli üreticide de şeyler var. Ham madde bulamıyorlar. Ham maddeden dolayı yerli üretimde de sıkıntı yaşıyoruz. Birçok araç grubunda parça yok çekiliyor. Yani stok yapma gibi bir olasılık sanayimizde yok.
Otomobil yedek parçalarında yaşanan sıkıntının ilerleyen zamanlarda sanayilerde atıl araçların artacağına sebebiyet vereceğini vurgulayan Yılmaz, üretici firmaların ileriye dönük siparişler aldığını ve ellerinde mal kalmadığını dile getirdi.
Bir, bir buçuk ay içinde, yani tahminlerimizce bu sanayinin genel her yerinde atıl arabalar olacak. Yapılamayan, işte parça bulunamayan. Türkiye genelinde bu olay yaşanacak. Eğer düzene girmezse. Ya şimdi bir örnek verelim, buji. Basit bir bujiyi ele alalım. Bu buji takriben 6. aya kadar terminde, yani 6. aya kadar bu ürün yok. Debriyaj grubunda misal. Debriyaj grup grup tabii, hepsi demeyelim. Şu anda yok çekmeye başladık ve 3 ay 4 ay süreyle olmayacak.